Merhaba arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel modelimizi çalışacağız. Ben yelek başladım. İnşallah bitirebilirim, ipimiz yeter. Kilo işi iplerden almıştım. Yine şöyle ince güzel bir ipim var. Bununla yeleğime başladım. Bir göğsünü başladım. İkinci göğsünde de sizlerle beraber başlayayım dedim. İkisini birden ilerletirim. Eğer isterseniz koltuk kesimini de gösteririm bu yeleğimizin. Yorumlarınızda belirtirseniz gösteririm. Yoksa sadece modelini gösteririm. Zaten koltuk kesimi çok kolay olur bunun. Koltuk ve yaka kesimi. Çünkü modelimiz çok kolay ve gösterişli. Tam bir mevsimlik yelek. Dilerseniz başlayalım. Başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlarınızda eğer bu yeleğimizin koltuk ve yaka kesimini de görmek istiyorsanız belirtirsiniz. İkinci bir video çeker, koltuk göğüs kesimini gösteririm sizlere. Şimdi dilerseniz başlayalım. Şu şekilde 1, 2, 3, 4 ve 5 tane örnek koymuşum bir göğsüne, bir kenarına yeleğimizin. Diğer kenarına da aynı şekilde koyacağız ve arkasında iki misli yapacağız. Yani nasıl diyeyim, 10 tane örnek koyacağız arkasına. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi ben buna zincir çekerek başladım. 112 tane zincir çektim. 38 ve 40 bedene uyumlu bir yelek olacak bu. Dilerseniz başlayalım hemen zincirimizi çekmeye. Şu şekilde tığımıza ipimizi sabitliyoruz arkadaşlar. Ve bol zincir çekeceğiz. Şu şekilde bol bol çekeceğiz ki zincirimizi doğru düzgün batabilelim. Tam 112 tane zincir çekeceğiz arkadaşlar böyle. Bakın hiç sıkmıyorum. Gevşek bir zincir çekiyorum. Hemen bu zincirimi 112'ye tamamlayıp sizlere dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zincirimi çektim. Şu şekilde gördüğünüz üzere ölçüyoruz. Aynı şekilde. Şimdi üstüne kutucuk yapacağız arkadaşlar. 56 tane kutu olacak. Şöyle tığıma ipimi aldım. Tam şuradan tutuyorum. Bakın bir zincir var burada. Şu zincirimden tutuyorum. 2 oluyor. 3, 4, 5. 5 tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Burada bir kutuyu yapıyorum. Şu zincirime hemen direkt batıyorum. Şöyle ikili tarafı bu tarafa gelecek şekilde batacağız. Tekli tarafı aşağıya gelecek zincirimizin. Şu şekilde bir kutu yaptık. Arada bir zincir çekiyoruz. Bir tane zincir bırakıp ikinci zincirimizi yine batıyoruz.
Şu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Arada yine bir zincir. Burada da bir zincir bırakıp ikinci zincirimize batıyoruz. Bu şekilde tam 56 tane kutu yapacağız. Bir zincir bırakıp ikinci zincirimize batıyoruz. Arada bir zincir çekiyoruz. Bir zincir bırakıp ikinci zincirimize batıyoruz. Evet. Tekrardan göstereyim sizlere, şöyle yakınlaştırayım. Bir zincir çekiyorum arada. Tığıma ipimi alıyorum. Bir tane bırakıp ikinciye şu şekilde batıyorum. Bakın iki dalı tığıma gelecek şekilde, tek dalı da altta kalacak şekilde batıyorum. İkisini bir, ikisini de bir çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Arada bir tane bırakıyorum. Batıp bakın altta tek dalı kalıyor. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Arada bir zincir bırakıp ikinciye şu şekilde, şöyle tam net göstermiyor galiba. Benim bu sorunum çok oluyor arkadaşlar, kusura bakmayın. İyice kararttım. Evet. Bu şekilde çekiyorum. Evet, zincirimizin tamamını 56 kutucuk yapalım. Ondan sonra ikinci sıramıza başlayalım hemen. Evet arkadaşlar, şu şekilde ilk sıramı tamamladım. Şimdi diğer sıramıza başlıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Çevirdim arkadaşlar. Hemen ilk şöyle trabzanıma battım. Bakın bir tanesini bıraktım. İkincisine battım. Şu şekilde şu köşesini yapıyoruz. Şimdi burada hiç zincir çekmeden ilk kutuyu bırakıyorum. Şu kutuyu ikinci kutuya batıyorum, boşluğa. Trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Aynı kutuya tekrar batıyorum. Bu şekilde. Bir dakika. Evet. Tığıma ipimi aldım. İlk kutuyu bıraktım. İkinci kutuya yine batıyorum. Arada 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Aynı kutuya tekrar batıyorum. Şöyle. Gene tığıma ipimi alıyorum. İlk kutuyu bırakıp ikinci kutuya şu şekilde batıyorum. Şöyle arada 3 zincir çekiyorum ve aynı kutuya tekrar batıyorum. Hiç zincir çekmeden yine tığıma ipimi alıyorum. İlk kutu değil, ikinci kutuya şu şekilde batıyorum.
3 zincir çekiyorum ve aynı kutuya tekrar batıyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Bir kutu boş, bir kutu dolu olarak tığıma ipimi alıyorum. İlk kutu değil, ikinci kutuya batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. 3 zincir çekip aynı kutuya tekrar batıyorum. Bu şekilde bu sıramızı bitiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci sıramızı da bitirmek üzereyim. Son yerine geldik. Burada da hiç zincir çekmeden şöyle bu kutuyu bırakıyorum bakın. Şuraya batıyorum ve arada bir zincir çekiyorum. Şu zincirimin tepesine de batıyorum. Burada bir kutu bırakıyorum. Bu yeleğimizin göğüs kısmına denk gelecek arkadaşlar. O yüzden bir kutu burada düz çıksın diye bırakıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekiyorum. Çeviriyorum hemen. Tığıma ipimi alıyorum. Şuradan şu şekilde hemen ilk trabzanıma batıyorum. İlk trabzanıma batıp kutuyu yapmış oluyorum. Bu kutu böyle devam edecek arkadaşlar. Zincir çekmeden tığımı ipimi alıyorum. Hemen ilk bakın üçgen şeklinde olan yere batıyorum. Trabzanımı yapıyorum. 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Tığıma ipimi aldım. Şöyle göstereyim. Netleşmiyor. Şu şekilde evet. Aynı yere batıp üçgenimi yapıyorum. Burası yeleğimizin alt lastik kısmı olacak. Lastik yerine bu modelimizi koyuyoruz. Hemen bakın üçgen üçgen yapmıştık. Her üçgene üstüne bir üçgen daha yapacağız. Şu şekilde trabzanımızı battık. 1, 2 ve 3 zincir çektik. Tığımıza ipimizi aldık. Aynı yere tekrar bir trabzan daha yaptık. Bir üçgen daha oldu. Tığımıza ipimizi aldık. Aynı bir dahaki üçgenimizin içine batıyoruz. 3 zincir çekiyoruz ve aynı yere tekrar batıyoruz. Bu şekilde. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde tam 4-5 sıra yapacağım ben. Şu şekilde gördüğünüz üzere. Siz dilerseniz bu kısmı daha da uzatabilirsiniz. Kısa da bırakabilirsiniz. Bu şekilde bana yetti. 1, 2, 3, 4 tane yapmışım. 4 sıra bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Sonra 4 sırayı yapayım. Modelimize başlayalım. Şöyle tığımıza ipimizi alıyoruz. Hemen bakın üçgenimizin buraya değil, ters V'ye değil, şuraya batıyoruz.
Trabzanımızı yapıyoruz. Sonra 1, 2 ve 3 zincir çekip aynı yere tekrar batıyoruz. Hiç sekmeden, arada zincir çekmeden bu ters V değil, şuraya üçgenimize batıyoruz. Ve 3 zincir çekiyoruz. Hemen karşıya batıyoruz. Evet, bu sırayı bu şekilde 4 sıra yapıp sizlere dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 4 sıra yaptım. 1, 2, 3 ve 4. En alt kutucukla beraber 5 sıra oldu. Şimdi modelimizi koyacağız. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Çevirdim arkasını. Hemen buna değil buna ilk trabzanıma battım. Şimdi yine aynı şekilde ilk üçgenimi yapacağım. Hiç zincir çekmeden ilk üçgenime batıyorum. 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Şimdi bu arada modelimizi koyuyoruz hemen. Burası yeleğimizin diğer arka tarafa dikeceğimiz yeri olacak. Bu tarafta yeleğimizin bu boş kutulu yerde yeleğimizin şu kısmı, yani ön tarafımıza gelecek kısmı olacak. Burası dikim yeri olacak. Şöyle. Evet. Şimdi burada arkadaşlar 8 zincir çekeceğiz. Zincirimizi gene bol çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincir çektik. Bir üçgen arada bırakıyoruz. Bakın bu üçgeni yaptık zaten. Bir üçgen bırakıp ikinci üçgenimize şu şekilde sık iğne olarak batıyoruz. Yine 8 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tığımıza ipimizi alıyoruz bu sefer. Bir üçgen bırakıp diğer üçgenimize batıyoruz. Burada ilk modelimizin dibini kurmuş oluyoruz. 3 zincir çekiyoruz ve aynı şekilde üçgenimizin içine batıp üçgen yapıyoruz. Yine hiç zincir çekmeden tığımıza ipimizi aldık. Diğer üçgenimize batıyoruz. 1, 2 ve 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrardan batıyoruz. Burada hep 2 tane kalacak. Şu arayı yaptık şu anda. Şimdi yine 8 zincir çekiyoruz. Ve 8, bir üçgen bıraktık. Diğer üçgene sık iğne olarak battık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektik. Bir üçgen bırakıp diğer üçgenimize yine üçgen yapacağız. Trabzanımızı yaptık. 3 zincir çektik ve aynı yere tekrar battık.
Hiç zincir çekmeden ikinci üçgenimizi de yapıyoruz. 1, 2 ve 3 zincir çekiyoruz. Yine aynı yere batıyoruz. İkili trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektik. Bir üçgen bırakıp ikinci üçgene sık iğne olarak battık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 zincir çektik. Bir üçgen bırakıp diğerine batıyoruz arkadaşlar. Burada 1, 2 ve 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar batıp üçgenimizi yapıyoruz. Hiç zincir çekmeden diğer üçgenimizin içine trabzanımızı yapıyoruz. 1, 2 ve 3 zincir çekip aynı yere tekrar batıyoruz. Evet. Modelimizin ilk başlangıcı bu arkadaşlar. Hemen şurayı yapayım, dönelim. Evet arkadaşlar. Burada son modelimi yaptıktan sonra burası ön kısım olacağı için burada 3 tane üçgen, bir tane de kare bırakıyorum. Şurası da olacak arkadaşlar. Hemen onları da sizlerle beraber yapayım. İlk üçgenimi yapmıştım. 3 zincir çekiyorum. Batıyorum. Arada zincir çekmeden diğer üçgenime batıyorum. 1, 2 ve 3 zincir çekip aynı yere batıyorum. Sonra arkadaşlar buradaki yandaki trabzanıma batıyorum. Kutu olması için arada bir zincir çekip hemen şu zincirimin arada bir zincir kalacak şekilde bırakıp ucuna batıyorum. Ve şöyle 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Çeviriyorum arkadaşlar. Burada buna değil hemen buna batıyorum ve bir kutu oluşturuyorum burada. Yine üçgenlerime devam ediyorum. Hiç zincir çekmeden şu şekilde 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Aynı üçgene batıyorum. Diğer üçgenime geçiş yapıp 3 zincir daha çekiyorum. Aynı üçgenime batıyorum. Diğer üçgenime geçiş yapıyorum. Evet, şimdi modelimizin ikinci sırasına geldik. Şu şekilde sadece 8 zincir çekip sık iğne yapıp 8 zincir daha çekip bırakmıştık. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyoruz. Bu 8 zincirin tam ortasına şöyle 4 burada, 4 burada, hani tam ortalayacak şekilde şuradan batıyoruz. Ben bayağı bir sıkı çekmişim. Tığımın da ucu kalın. Biraz zorlanacağım. Evet, battım. Sık iğne olarak kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şu şekilde tam ortasına batıyorum. Yani üstünü gitmiş oluyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip gene aynı bu 8 zincirin tam ortasından şöyle Çok sıkı çekmişim gerçekten. Sizler benim düştüğüm hataya düşmeyin. Şöyle 1, 2, 3, 4. Ve üçgenlerimizi aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın 4 zincir çektik. Alttaki 8 zincirin tam ortasına battık. 4 zincir çekip bu sık iğnemizin sık iğne olarak kapattığımız yere battık. 4 zincir çekip gene ortaya battık ve üçgenimize devam ediyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynen üçgenime devam ediyorum. Diğer üçgenimi de yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi yine modelime geçtim. Burayı da gösterip başa alayım hemen. 4 zincir çekiyorum. Tam ortasına şöyle mesela göz kararı ortasına batıyorum. Sık iğne olarak kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Battığım yere tam ortasına sık iğne ile kapattığım yere batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yine 8'linin tam ortasına batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip üçgenlerime devam ediyorum. 2 tane üçgen yapmıştık. Arada trabzan yaptık. 3 zincir çektik ve yine aynı yere battık. Üçgenimiz oldu. Ve zincir çekmeden diğer üçgenimizi yapıyorum. Evet. Burayı da bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Hemen dönüp geliyorum. Evet arkadaşlar, sıramı bitirdim. Şimdi kenarında geçtim. Bu dikim yeri olacak tarafı sadece bir üçgen ve iki trabzan şeklinde yapmıştık. Hemen üçgenimizi yapıyoruz önce. 1, 2 ve 3. Şu şekilde üçgenimizi yaptık. İpimizi alıyoruz. Zincir çekmeden hemen diğer yandaki trabzana batıyoruz. Sonra yine zincir tepesine batıyoruz. İki trabzan gibi olmuş oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim, elimi arkasına koyayım. Beyaz ip olduğu için pek anlayamıyor olabilirsiniz. Şu şekilde oldu. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Buna değil, buna batıyorum. Zinciri de trabzan olarak sayıyorum. 2 tane olmuş oluyor. Tığımı ipime aldım. Üçgenime battım. Şöyle 1, 2 ve 3 zincir çektim. Yine üçgenime batıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya geldik.
Burada şimdi yine aynı şekilde 4 zincir çekip şuraya batacağız. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Bakın 4 zincir çekip hani 8'li zincirin ortasına batmıştık. Aynı sık iğnenin üstüne batıyoruz. Sık iğne olarak kapatıyoruz. Şimdi burada arada 8 zincir çekiyoruz yine. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Diğer sık iğne olan bölgeye batıyoruz. Yani şu ortaya batmıyoruz bu sefer. Direkt 8 zincirimizi bu tarafa, buraya kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle oluyor. Bakın. Evet. Şimdi 4 zincir çekiyoruz. Üçgenimizi yapıyoruz aradaki. Artık orayı öğrendiğiniz için hızlı geçiyorum. 1, 2 ve 3 zincir çektim. Hemen trabzanımı yine aynı yere battım. Diğer üçgenimin içine bir trabzan daha battım. 1, 2 ve 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. 2 üçgenimi de yapmış oldum. Şimdi burada 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve şuradaki ilk battığım sık iğne olan bölgeye sık iğnenin tam tepesine batıyorum. Gene sık iğne olarak kapatıyorum. Arada 8 zincir çekiyorum. Tığımı, pardon, ipi almıyoruz. Sık iğne olarak direkt diğer tarafa batıyoruz. Bu ortadaki yeri es geçiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen üçgenime devam ediyorum. Evet arkadaşlar. 3. sıramızda bu şekilde devam edeceğiz. Burayı hemen dönüyorum ve sizlerle diğer sıramızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi dördüncü sıramıza geldik. Dördüncü sıramızı da bak, aynı şekilde devam edeceğiz. Şöyle 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar sık iğne olarak kapatıyorum. Bakın burada hep 4 zincir çekip sık iğnelerin üstüne batmıştık. Şimdi burada 8 zincir çekmiştik. Burada yine 8 zincir çekmeyeceğiz. 4 zincir çekip tam 8'in ortasına şöyle sık iğne olarak batacağız. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çekeceğiz. Diğer battığımız yere sık iğne olarak batıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. 2, 3 ve 4. Üçgenimize devam ediyoruz. 1, 2 ve 3. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyoruz. Ay, zincir çekmiyorduk. 1, 2 ve 3. Evet. Bakın ilk modelimiz çıktı sayılır. Bu şekilde. Burayı da göstereyim hemen.
4 zincir çekiyoruz. Diğer battığımız, kapattığımız yere batıyoruz hemen sık iğne olarak. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. 8 zincir çektiğimizin tam ortasına sık iğne olarak batıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Diğer kapattığımız sık iğnelerin üzerine batıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Üçgenimize geçiyoruz. Evet. Burayı yapınca, diğer sırayı da yapınca zaten model tamamen anlaşılıyor arkadaşlar. Hemen dönüp geliyorum. Evet arkadaşlar, 4 sırada bir örneğimiz çıkmış oluyor. Şimdi yine sil baştan şu alt sıradan başlıyoruz. Yine aynı şekil yapacağız. 8 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincir çekip hemen şu ortadaki sık iğneye, artık burayı bırakıyoruz. Bu ortadaki sık iğneye batıyoruz. İp ikilendi. Ben hep ilk seferlerde neden batamıyorum onu da anlamış değilim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincir çekip hemen üçgenimize devam ediyoruz arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Modelimiz bu kadar basit. İnşallah güzel anlatabilmişimdir. Telefondan çektiğim için videolarımı pek güzel olmuyorlar ama bilemiyorum güzel göründü mü. 8 zincir çekiyorum yine. Hemen şu ortaya batıyorum. Bakın üçgen şeklinde oldu. Ve üçgenime devam ediyorum. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu geri alıp hani alt tarafta nasıl yaptığımı görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hep devam edecek. Yani ilk 8 zincir çekiyoruz. 4 zincir çekip ortaya batıp 4 zincir çekip yine bu ortaya batıyoruz. Bir dahaki sırada yine 4 zincir burada çekiyoruz. 8 zinciri bu tarafa çekiyoruz. Burada ortaya batmıyoruz 3. sıramızda. 4. sıramız gene aynı bu şekilde devam ediyor ve bir çiçeğimiz olmuş oluyor. İkinci çiçekte gene aynı, aşağıda ne yaptıysak onu yapıyoruz. Bu şekilde modelimiz çıkıyor arkadaşlar. Evet, inşallah beğenmişsinizdir. Beğenirsiniz daha doğrusu. İnşallah güzelce öğretebilmişimdir, çekebilmişimdir. Bazı yerlerde çok buhulaştı böyle, pek görünmedi. Ama paylaşacağım sizlerle. Eğer beğenmediyseniz, güzel öğretemediysem yorumlarda belirtin. Tekrar güzel bir video çekerim sizler için.
Daha renkli bir iple çekerim ki daha iyi görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videomda bildirimleri açarsanız eğer bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir de dediğim gibi videonun başında eğer bu örneğimizin, yeleğimizin koltuk veya yaka kesimini istiyorsanız yorumlarda mutlaka belirtin ki bu örneği örerken elimdeyken hazır sizlere yaka ve koltuk kesimini göstereyim arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.